İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim adım Alisa. Bu da benim kum havuzum. Yeni yılın kutlu olsun. <gasps> Kum havuzum karlar altında kalmış. Ama bu karla oynamak da çok eğlenceli. Ben yanıma dinozor kalıpları aldım. Haydi sayalım kaç tane var? Bir, iki, üç. Benim tam üç tane kalıbım var. Bir de bir tane buldozerim. Bu buldozer benim karı temizlememe yardımcı olacak. Görüyor musun? Karı nasıl temizliyor? Buldozer, çok teşekkür ederim. Sen karı temizledin. Şimdi de biz kardan dinozor yapacağız. Dinozorumuz kardan olacak. Bembeyaz. İşte dinozorumuz hazır. Dinozorumuz çok güzel oldu. Hadi buldozer biraz daha bize yer aç. Ah, gördün mü? Buldozer karın altında kumumuzu bulmuş. Bu kumumuzun rengi mor. Haydi bu mor kumdan bu dinozoru yapalım. Evet, şimdi bunu çevirelim. Çok güzel bir kumdan dinozor yaptık. Buradaki karları da temizleyelim buldozer. Oo, aa, burada da sarı kum. Teşekkür ederim buldozer. Şimdi de biz turuncu kalıpla sarı kumdan dinozor yapacağız.
Dinozorumuz hazır. Wow, çok güzel bir dinozor. Kaç tane dinozor yaptık? Hadi gel sayalım. Bir, iki, üç. Tam üç tane dinozor yaptık. <gasps> Bu da ne böyle? Bu çok ilginç bir yumurta. Bakalım içinde <gasps> dinozor var. Bu çok güzel yavru bir dinozor. Bu Noel Baba'nın bize yılbaşı hediyesi. Senin de yeni yılın kutlu olsun. Sonraki videomuzda görüşürüz.